Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Garden of Banban 8'in teaserına bakacağız. Geliyor şu an. Yani herkesin beklediği teaserlardan. Hatta şu an kaç kişinin izlediğine ben bakmak istiyorum. Neredeyse 16.000 kişi bakıyor. 8, 7, ne saymayacağım. Ve başlıyor.
I'm glad to see you're okay. At least I know what happened to me wasn't in vain. The surgeon told me all sorts of crazy things that happened while I was gone. Man, do I want today to be over already. Sounds like something straight out of a dream.
O ne ya? Hologram.
Attention, all beautiful citizens of my facility. A dangerous human has recently escaped containment.
O galiba yengeç olan karakter.
Reclamation team has been dispatched.
Deli.
Now justice will be served.
Aa, ölmemiş mi bu?
Someone hit you over the head recently?
Çok değişik. Aa, bebek Stinger Flynn.
Mommy finally found us!
Anne sonunda hiçbir şey anlamadım. Yani o şurada bir yerlerde bir tane karakter. Nerede? Şu yengeç karakteri hele hiç anlamadım ben.
Has been dispatched.
Nerede? Şuralarda bir yerde hatta. Aynen şunu. Yani hiç anlamadım.
The new reclamation team has been dispatched.
Aa, siyah mı? Aa, bak ben şunu görmemiştim.
Reclamation team has been dispatched.
Tamataki de olacak. Yani çok değişik. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.